Şu anda Bekup Reklam standındayız. Yanımda Ali Bekoğlu var. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler?
Harika. Her yıl olduğu gibi yine beraberiz anladığım kadarıyla.
Evet.
Ben sizi tanıyorum. Peki firmanızı tanıyabilir miyiz?
Şöyle tanıtayım. Sektörde 30 yıllık bir tecrübeye sahip biriyim öncelikle kendi adıma. Bu da kurmuş olduğumuz ikinci firmamız Bekup Reklam. Dünya genelinde etkinlik sektöründeki firmalara hizmet veren bir firmayız. İşin inspection noktasından olaya müdahil olup bütün üretimi, tasarımı ayağa kaldırarak ortaya çıkarıyoruz ve müşterilerimize bu şekilde bir hizmet veriyoruz. Bu hizmetin de tamamını in-house olarak kendi içimizde çözüyoruz. Aylık 300 bin metrekare dijital baskı kapasitemiz var. Marangozhanemiz, demir atölyemiz, alüminyum işleme atölyemiz, akrilik atölyemiz, bunların hepsi kendi içimizde. 6 kişilik bir endüstriyel tasarım ekibimiz ve 60 kişilik de bir kadromuz var. Dolayısıyla işin söylediğim gibi inspection noktasından müşterinin önüne çıkacak noktasına kadar olan her şeyin tasarımı, imalatı, lojistiği, montajı, demontajı anlamında destek veriyoruz.
Gerçekten harika. Bu sene de sizi burada görmek bize büyük mutluluk.
Teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.